Mücadele sonunda Mucur Gücü'nün iki kaptanıyla birlikteyiz. Bir tarafta Buğrahan Mert, diğer tarafta Yusuf Yıldız. Güzel bir galibiyet aldınız. Zorlu bir rakibe karşı neler söylemek istersiniz?
Zorlu bir galibiyetti. Evet. Çok kaçırdık. Kaçırdıklarımızın haddi hesabı yok. İyi başladık maça. Maçı da güzel götürdük. Sonradan bu sezon eklediğimiz iki transferimiz var. Orta sahada çok ileride bugün. Dediğim gibi kaçırma sorunumuzu da üstesinden gelirsek yenemeyeceğimiz takım yok diye söylüyorum.
Evet, Mücahit, seninle az önce konuşmuştuk aslında ama bir şeyler daha söylemek ister misin?
Onu en azından kapatalım, yeniden başlayalım o zaman. <laughs> Ee, gerçekten güzel bir maç oldu. Bu sene bayağı bir iddialıyız. Ee, rakip takımlar düşünsün artık bundan sonra. Bir şey söylemeye gerek yok. <laughs>
Evet Buğra.
Dur dur biz de şöyle duralım da bakalım ne söyleyecekler.
Bayağı hani bir yarım saat maç başa baş gitti. Rakip de sağ olsun güzel bir oyun sergiledi. Güzel galibiyet oldu. Yusuf'un da dediği gibi yeni transferlerimiz var. Aramıza hala eklenecek arkadaşlarımız da var. Ben de bu sene bir iki maçla, üç maçla sağ beke kaydım. Güzel bir üçlü yakaladık eskisi gibi. Ama pozisyonuma döneceğim tekrar. Herkesin ayağına sağlık. Teşekkür ederiz.